Sayın Akın.
Balıkesir Dursunbey ilçemize bağlı kırsal mahallelerimizden Hamzacık'ta bir işletmede şarbon hastalığının görüldüğü, bu nedenle yüz civarında büyükbaş hayvanının telef olduğu ve bölgenin karantinaya alındığı ilçe kaymakamı tarafından açıklandı. Şarbonun hayvancılığımız açısından çok önemli bir hastalık olduğu ve bulaşıcı olduğu, hatta zoonoz hastalıklarından olduğu için insanlara da bulaşacağı bilinmektedir. Balıkesir ekonomisinde hayvancılığın çok önemli bir yeri vardır. Balıkesir hayvan potansiyeli en yüksek illerimiz arasında yer alıyor. Hamzacık'ta yüz büyükbaş hayvan telef olana kadar bu hastalık neden tespit edilememiştir? Şarbon hastalığına karşı korunma ve mücadele yönetmeliği şarbon hastalığında şüphe edilmesi durumunda bile bir dizi önlemler alınmasını zorunlu kılıyor. Hastalık bu boyutlara gelinceye kadar neden fark edilememiştir? Bu hastalığın ithal edilen hayvanlarla bir ilgisinin olup olmadığı gibi konuların açıklığa kavuşturulmasına ihtiyaç vardır. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.